Dostlarım, size çok küçük bir örnek vermek istiyorum. Ee, Türkiye'deki ahlaki bozulmanın, yozlaşmanın ne dereceye vardığını göstermek istiyorum sizlere. Şu gördüğünüz uç R J kırk beş ucudur. Ethernet kablosu ucudur. İnternette arama yaparsanız her yerde yüz tanesini iki yüz yetmiş T L'ye satın alabilirsiniz. Şirinevler'de küçük bir dükkan, seksen yaşında bir amca. Bunun tanesini bana yirmi beş liraya satmaya kalktı. Yani on tanesi iki yüz elli T L. Ve şimdi şu cadde üzerinde, bu Anadolu Hastanesi'nin olduğu cadde, küçük bir elektronikçi dükkanında tanesi iki buçuk T L'ye aldım. Ya insaf, bu kadar ahlaksızlaşmayın. Cehenneme, cehennemde varsa eğer çatır çatır yanacaksınız ya. seksen yaşına, yüz yaşına gelmişsiniz. Ya sövmek istemiyorum ama Allah bildiği gibi yapsın. Bakın ülkemiz bu hale geldi. yüz tanesi iki yüz yetmiş T L olan şeyin bana on tanesini iki yüz elli liraya satmaya kalktın. Be ahlaksız. Bu artık Türkiye'de hemen hemen her esnafın yaptığı, her ticaret sahibinin yaptığı şey. Ya biraz insaflı olun ve biraz insan olun Allah rızası için. Biraz insan olun.